Evet, işte bu kadar.
Evet, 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 çok.
Evet, işte bu kadar. Evet. Evet. Evet.
Tebrik ederim Jagdish, çok iyi bir nişancısın. Bir tane de benim için düşür.
Jagdish, kayınpederin geliyor.
Hey Jagdish, gerçekten de çok şanslısın. Kayınpederin hep tek başına geliyor. Karını neden getirmiyor?
Söylesene Jagdish, yoksa karın yanına gelmek istemiyor mu? <laughs>
O ukala kız kim oluyor da yanıma gelmek istemiyormuş? Ben gidip neden geldiğini öğreneyim.
Anandi'yi yanınıza göndermek istiyorum efendim. Bunun için bir tarih tayin edelim artık. Ben de bir an önce bütün hazırlıkları tamamlayayım.
Seni anlıyorum Kacan oğlum. Ama bunu Jagdish'in babasına söyle. Ben sana bir söz verirdim. Ama o benimle aynı fikirde olmazsa sana boşuna söz vermiş olurum ha? Bu konuyu aranızda halledin. En iyisi bu, tamam mı? Hadi gidelim Basant. Ahıra bir göz atalım. İneklerden ikisi hastalanmıştı. Hoşça kal.
Efendim dinleyin.
Söyledim ya, aranızda halledin.
Peki sizin düşünceniz nedir Bay Byron?
Olmaz Bay Kacan. Lütfen bizi affet. Bunun için henüz erken.
Kesariya.